Salalarınızın faydası yok. Asuman bir serzenişte çocuk, kadın, hayvan, taciz, tecavüz, gasp, talan, onca günahın üzerine doğal afet, takdir-i ilahi. Bu ne fırtına Tanrım? Sahte yüzler, sahte gülüşler, yalanı dolanı katmış önüne, rüzgar, hortum, sel, doğa ve yaşam felç. Gelecek mutlak bir temizlik zincirinden boşalmış, toplumsal ve evrensel, içten içe bir dip dalga, engel tanımaz ve süratle. Eğitim, üretim için değilse, bilim ve sanatta yoksanız, kanun ve yasalarınız yoksa, üstelik algılayamıyorsak, salalarınızın faydası yok.